Peygamber aleyhissalatu vesselam bir gün Mescid-i Nebevi'ye geliyor. Mescide gelir gelmez dizleri üzerine çöküyor. Ashab-ı kiram böyle kontrol ediyor tabii. Resulullah ne yapacak? Çünkü din yeni yeni şekilleniyor. O ne yaparsa var bir hikmeti diyorlar. Peygamber aleyhissalatu vesselam da geliyor, direkt tahiyyata oturur gibi oturuyor ve oturduğu yerden namaza başlıyor. O şekilde namazını kılıyor. Namaz bitiyor. Peygamber aleyhisselamın etrafında halka halka toplanıyorlar. Diyorlar ki ya Resulallah, namazın şekli mi değişti? Efendimiz aleyhisselam buyuruyor ki hayır. Peygamber aleyhisselam ne yaparsa çünkü mutlaka Allah'tan bir emir almış gibi algılıyorlar ve dönüyor. Diyor ki kardeşlerim, ashabım, üç günden beri açım, ayakta duracak takatim yok, onun için namazı oturarak kıldım. Efendimiz aleyhisselam ev ev dolaşıyor. Bakıyor hanımlarından hiçbirinde yiyecek bir şey yok. Sadece o değil, ailesi, ehli beyti hepsi aynı. Yiyecek hiçbir şey yok. Peygamber aleyhisselam diyor ki ben oruçluyum zaten. Niye? Beni düşünmeyin. Yani ben zaten oruçluyum diyor. Öylesine sordum diyor. İmsaktan beri de bir şey yememiş. Günün geri kalanını oruçlu geçiriyor. Yine bir gün dolaşıyor hanımlarının evini, sonra kızına geliyor. Hazreti Fatıma'ya diyor ki kızım yiyecek bir şey var mı evde? Diyor ki var baba. Ne var? Sadece kuru bir parça ekmek var. Bugünün tabiriyle söylüyorum. Hani taş gibi deriz ya biz. Yani artık o kadar sertleşmiş ki ekmek taş gibi olmuş. Kızım getir diyor onu. Getiriyor. Fatıma annemiz diyor ki sonra bana dedi kızım başka bir şey yok mu? Var baba. Ne var evde başka? Sirke var. Başka da bir şeyimiz yok baba dedi. Sirkeyi de getir kızım dedi. Sirke dediğin şey turşuya konulur. Birazcık çorbaya konulur. Fazlası insanın ağzının tadını bozar. Diyor ki Peygamber aleyhisselam aldı o sirkeyi, ekmeği yumuşatmak için döktü döktü. Vallahi sonra önünde dünyanın en lezzetli yemekleri varmış gibi onu yedi. Şükür bu. Kanaat bu. Elinde olana rıza göstermek. Başka bir seferinde Efendimiz Aleyhisselam geldi. Hanımlarında bir şey yok. Kızı Fatıma'ya geldi. Kızı Fatıma'ya dedi ki kızım bir şey yok mu? Dedi ki baba ben, Ali, Hasan, Hüseyin bir gündür boğazımızdan bir şey geçmedi. Peygamber Aleyhisselam buyurdu ki onu teselli etmek için, normalde söylemiyor. Kızım Fatıma üzülme. Zira babanın boğazından üç gündür bir şey geçmiyor. Elhamdülillah böyle haller yaşamadık. Dolayısıyla bizim Allah'a şükredecek sonsuz nimetlerimiz var bugün elimizde. Bu anlattığım hallerden hangi birini yaşadık?
Bugün bizim ihtiyacımız olan şey Allah'ın yardımını celbedecek işler. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Bugün biz Allah'ın yardımını kazanabilirsek aile hayatı da iyi olacak. Dünyaya karşı galip de geleceğiz. Bütün düşmanlarımız bizim kapı kulumuz olacak. Ama ne lazım? Kulluk lazım. Aynı ayetleri defalarca tekrar ettik. İn tansurullah felâ gâlibe lekum. Şayet Allah size yardım ederse size galip gelecek yoktur. Allah yardım ederse, Allah yardımını çekerse siz hiç kimseye galip gelemez, zelil olursunuz diyor. Tam da Yusuf İslam'ın dediği gibi Müslümanlar bir olamadığı için ya daha birbirimizi çekemiyoruz. Birbirimizle anlaşamıyoruz. Birbirimize karşı müsamahamız yok. Birisi bize karşı hata yaptığında derhal adamı yıkıyoruz. Birisi biraz popüler olduğunda, bir yerlere geldiğinde ben de gideyim, ben de çalışayım değil de tutayım bunu yıkayım. Niye uğraşayım ki ben? Ya birbirimizin kusurlarını, birbirimizin ayıplarını, günahlarını araştırıyoruz. Gördüğümüz zaman örteceğimiz yerde Allah muhafaza eylesin daha beter onu ifşa ediyoruz. Biz birbirimizle anlaşamıyoruz ki. Bugün nereye gitsen dünya konuşuluyor. Nereye gitsen siyaset konuşuluyor. Ama din namına bir konu açamıyorsun. Abiler, siyaseti yeterince insan konuşuyor. Bütün televizyonlar ondan bahsediyor. Bütün sosyal medya ondan bahsediyor. Dışarıdaki bütün insanlar onu konuşuyor. Ya bizim de bir derdimiz olsun. Siyaset dediğin şey kirli oyundan başka bir şey değil. İnsanları birbirine kırdıran bir şey başka bir şey değil. Peygamber aleyhisselam uyarıyor. Kalbinde zerre kadar bir Müslümana kin barındıran cennetin kokusunu duyamaz. Zerre kadar kalbinde bir Müslümana kin barındıran cennete giremez. E bakıyoruz bu siyaset, futbol ya da buna benzer şeyler ancak Müslümanları birbirine kırdırıyor. Müslümanları birbirine düşman ediyor. yirmi dört saat konuşacağın şey bu değil ya. Sırf bu dünya için mi yaratıldın ki bütün vaktini ona sarf ediyorsun? Abi biz sadece bu dünya için yaratılmadık. Bakın Peygamber aleyhissalatü vesselam ne diyor? Ben Rabbimden üç şey istedim. Rabbim bana ikisini verdi. Bir tanesini benden esirgedi. Bir tanesini bana vermedi. Mevla olacakları biliyor çünkü. Ben istedim ki Rabbimden ümmetimi kıtlıkla helak etmesin. Yani bütün ümmetim kıtlıkla helak olmasın. Evet, bir tarafta var ama genel itibariyle ümmetin tamamı kıtlıkla helak olmuyor.
Ben Rabbimden bunu istedim, Rabbim bana bunu verdi. Rabbimden istedim ki ümmetimin tamamı boğularak helak olmasın. Firavun ve askerleri gibi hepsi birden boğuldu, gitti. Ben Rabbimden bunu istedim, Rabbim bana bunu da verdi. Üçüncü olarak Rabbimden istedim ki ümmetim kendi aralarında kavga dövüş etmesinler. Ümmetimin kendi aralarında kavga ve dövüş etmelerine izin vermemesini istedim. Rabbim bunu benden esirgedi. Rabbim bana bunu vermedi. Ve bugün ümmet birbiriyle kavga halinde. İttihad-ı İslam yok. İslam birliği yok. Olmadığı için de bir sonraki hadis-i şerif bugün gün gibi ortaya çıkmış durumda. Ne diyor Peygamber aleyhisselam? Öyle bir gün gelecek, kafirler aç kurtların leşe saldırdıkları gibi sizin üzerinize saldıracaklar. Müslümanların üzerine saldıracaklar. Sahabe soruyor, ya Resulallah, o gün Müslümanların sayısı az mı olacak da kafirler böyle saldıracaklar? Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor, hayır. Aksine Müslümanların sayısı çok olacak. Fakat onların çokluğu selin önüne katıp getirdiği çerçöp gibi olacak. O tahta parçalarının nasıl bir hükmü yoksa sizin de o gün hiçbir hükmünüz olmayacak. Bugün iki milyar Müslümanız, sekiz milyonluk İsrail'in hakkından gelemiyoruz. Ya Resulallah, bugün sayımız çok az. Biz üç yüz on üç olduğumuzda Bedre, sayımız yedi yüze ulaştığında Uhud'a gidip üç katı düşmanla savaşacaktık. Fakat biz bugün sayıca çok azız. Ya Resulallah, üç yüz on üçe ulaşamadık henüz, sadece iki milyarız. iki milyarız ama o üç yüz on üç yiğidin imanına sahip değiliz. Efendimiz Aleyhisselam devam ediyor. Zira Allah heybetinizi, korkunuzu düşmanlarınızın kalbinden sökecek ve sizin kalbinize vehn hastalığı yerleştirecek.